Çanakkale Şehitleri Müzesi burası. Girişler 8 TL.
Arkadaşlar, öğretmenlere ve öğrencilere ücretsiz ama öğretmen kartınızın olması lazım. Öğretmen olanlar için.
18 yaş altına ücretsiz, öğrencilere ise 18 yaşından büyük öğrencilere ise %50 indirim. Evet, gezimize Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'nden başlayabiliriz. Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'nden kısa ve öz olarak bahsedecek olursak gerçekten Çanakkale Zaferi'nin ne zorluklarla kazanıldığını anlatan bir müze. O zamanda nasıl zorluklar çektiğini insanların, o zaferi nasıl kazandıklarını hissedebiliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nın gerçekten bizim açımızdan en güzel örneği Çanakkale Zaferi. Çünkü eğer biz bu savaşı kaybetmiş olsaydık belki de şu anda bu topraklarda yaşamıyor olurduk. Şimdi bu zafer sayesinde ülkemizde yaşıyoruz. Ülkemizin güzelliklerinin tadını çıkartıyoruz. Bu Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'nin içinde bu manevi duygu dışında İngiliz askerlerinin kıyafetlerinden, eşyalarından, Fransız askerlerinin, Alman askerlerinin, Ermenilerin bu asker kıyafetlerinden kullandığı ekipmanlardan da var. Onun dışında diğer askerlerin nasıl yardımlaştığını, nasıl bir yardımlaşma duygusu içerisinde olduklarını da heykellerle anlatmışlar gerçekten. Şimdi sizi o manevi duyguyu hissetmeniz için görüntülerle birlikte bırakıyorum. Gerçekten biz çekerken hem o manevi duyguyu hissettik, size de hissettirmeye çalıştık. Umarım siz de hissedersiniz.
Savaşta yağan mermi yağmuru, o yağmurdan ürkmeyenleri ürkenlerden daha az ıslatır. Mustafa Kemal Atatürk.
Bir savaş alanı gösteriyor. Çok gerçekçi. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten çok gerçekçi. Gördüğünüz
Evet arkadaşlar, gerçek bir savaş sahnesini yaşıyor gibiyiz. Bakar mısınız? Gerçekten şehitlerimizin hakkı ödenmez.
gerçekten çok. Arkadaşlar silikon heykeller çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şurada da Seyit Onbaşı var. Demiş. Evet, her şey. Evet, önemli bir
Dönüyor.
Ben dünya
Arkadaşlar bir tane gazoz açacağı magnetli ve bir tane de Şehitler Abidesi Çanakkale Geçilmez yazılı bir magnet aldık.
Ve arkadaşlar şöyle
Buyurun.
57. Alay Şehitliğinden bahseden bir tane daha magnet aldık.
Magnet aldık. Ve burada çeşitli şeyler daha var.
Biblolar var. Şöyle çekelim. Biblolar var arkadaşlar burada. Çanakkale hatırası olarak Allah yazanlar var. Şöyle.
Tahta biblolar var. Çeşitli hatıralık eşyalar var. Ve biz bunları alıyoruz. Sıra Şehitler Anıtı'na geldi.
Kız Kıza Gezmeler Çanakkale Şehitliği'nde. Kız Kıza Gezmeler Çanakkale Şehitliği'nde.
Şu an Çanakkale Şehitler Anıtı'ndayız arkadaşlar. Geldiğinizde çok duygulanacaksınız. Gelin biraz tarihinden bahsedeyim sizlere. Çanakkale Şehitleri Anıtı, Çanakkale il sınırları içinde Gelibolu Yarımadası'nda Çanakkale Boğazı'nın ucunda Morto Köyü önündeki Hisarlık Tepe üzerinde yer alan anıt. 1915 yılında Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Savaşları'nda hayatını kaybeden Türk askerlerinin anısına yaptırıldı. Dört ayak ve bir kubbeden oluşan 41,7 metre yüksekliğinde yapı Feridun Kip, İsmail Utlugay ve Doğan Erginbaş tarafından tasarlanmıştır. Temeli 17 Nisan 1954 tarihinin atılmış ve 21 Ağustos 1960 tarihinde ziyarete açılmıştır. Yanında Mehmetçik Anıtı, Türk Bahçesi, Mustafa Kemal Çanakkale'de Anıtı, Yaralı Asker Anıtı, Meçhul Asker Kabri ve Türk Şehitliği bulunur.
Buradan itibaren. İstersen şöyle dönelim. Oradan.
Olur.
Hele nereden gidiyor?
Burada da vardır Antep ya. Bir bak bakalım.
İsterseniz önden gidebilirsiniz.
Şimdi gezimize Seddülbahir Kalesi'nden devam edebiliriz. Ama maalesef Seddülbahir Kalesi biz gittiğimizde restoredeydi. Bu nedenle biz de uzaktan çekip size göstermek istedik.
Şu an Seddülbahir'in biraz uzaktan çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü şu an restore ediliyor. 26 Ağustos 2021 tarihinde yine açılacak. İnşallah biz bir daha geliriz. Size belki de daha güzel çekme fırsatları da bulabiliriz. Şimdi biraz da tarihinden bahsedeyim. Seddülbahir Kalesi 1656 yılında Venediklerin Limni ve Bozcaada'yı işgal etmeleri ardından 1659 yılında Mimar Mustafa tarafından savunma amacıyla inşa edilmiş bir kaledir. Kale ilinin Rumeli kıyısında Gelibolu Yarımadası'nın Ege Denizi'ne bakan tarafından bulunmaktadır. Artık günümüze bozulmuş bir haldedir. 14 Kasım 1980 tarihinde Kültür Bakanlığı tarafından korunması gereken kültürel varlık olarak tescil edilmiştir. Kız Kıza Gezmeler Seddülbahir'de.
Şu an arkadaşlar Kilitbahir'in önündeyiz. Kilitbahir'e girmememizin sebebi 8 ile 4 arası açık olması. Biz saati tutturamadığımız için giremedik içeri. Ama size dışarıdan çekebildiğimiz kadarıyla biraz da tarihinden bahsedeceğim. Hadi o zaman başlayayım. Burası Kilitbahir Kalesi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul Boğazı'na Rumeli Hisarı'nı yaptırarak Karadeniz ile Marmara Denizi arasındaki deniz seyri seferlerini kontrol altına aldığı gibi Çanakkale Boğazı'nın en dar yerine de karşılıklı iki kale yaptırmıştır. Anadolu yakasında Kale-i Sultaniye, bir diğer adıyla Çimenlik Kalesi, Avrupa yakasında ise Kilitbahir Kalesi bulunmaktadır. Boğaza giriş çıkış yapan bütün gemiler bu hatta geldiklerine durdurulmuş ve kontrol edilmişlerdir. Kale top atışlarının etkili ve isabetli olması için Boğaz'ın en dar bölgesinde konumlandırılmıştır. Çanakkale'deki Çimenlik Kalesi ile paralel konumda bulunması nedeniyle de karşılıklı top ateşleri kesişmekte ve bir geminin geçebileceği topların ulaşamadığı bir ölü alan bulunmadığından dolayı boğazdan geçmek son derece zor hale gelmekteydi. 1462-1463 yıllarında yapılan kale 1541 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından restore edilmiş. Bu restorasyon esnasında güney kısmı çevreleyen kaleden biri günümüze ulaşmamıştır. 2013 yıllarında bir restorasyon daha geçirmiştir. 2015 yılında ise yeni bir teşhir tanzim projesi başlatılmıştır. Havadan görünümü yonca yaprağına benzetilen kalenin isminin denizin kilidi anlamına Kilidülbahir olduğu bilinmektedir. Kalenin inşa edilmesi ile birlikte gelişen Kilitbahir köyünde birçok Osmanlı dönemi esere rastlanmaktadır. Fatih Camii, Cahidi Sultan Camii, Tabip Hasan Camii, yıkılmış olan Kırklar Camii, Uşaki Dergahı, Ahmet Talibi Tekkesi, çok sayıda çeşme, geleneksel konutlar, iki hamam kalıntısı ve Cahidi Sultan Camii çevresinde mezarlar bu yapılara örnektir.
Merhaba arkadaşlar. Kız Kıza Gezmeler kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.